Türkülerle aran nasıl?
Severim.
Söyler misin?
Eee, evet ama yalnızken. Halk sağlığı açısından.
Ha şeye, kimseye zarar gelmesin diye. Türk halk müziğiyle.
Severim.
E, benim Türk halk müziği albümü çıkarttığım dönemi hatırlıyor musun?
Evet. Siz benim yaşadığım şehir Bursa'ya, ben lise öğrencisiyken bir, eee, stand-up gösterisine gelmiştiniz. Eee, ama ben bir türlü ailemden sizin gösterinize gitmek için izin alamamıştım.
<laughs> Aileler niye ki? Ben bunu o kadar çok duyuyorum ki. Beyaz Şov'u izlerdim, ailem izin vermezdi, kendi odamda şeyden izlerdim falan diye böyle gizli gizli.
Ya, onun için değil, yani bir türlü böyle, hani, bilet vesaire belki o dönem maddi şeyler olabilir.
Aa, olabilir.
Eee, ben de böyle kafaya takmıştım gitmek için. Eee, bir radyoyu dinlemiştim ve, hani, böyle, eee, şey veriyordu, eee, davetiye veriyordu.
Davet.
O davetiyeyi kazanıp gelmiştim sizin şovunuza ve sonra, eee, kulise girdim.
Gelmiş miydin gösteriye?
Bana, eee, imzalı bir resminizi vermiştiniz, evet.
Hadi canım. Vay, kaç sene oldu diye sormayayım. Sorma, söyleme, söyleme. Benim için, benim için de söyle.
<laughs> Ben de sö- ben de söylemeyeyim.
Ya Bursalı mısın?
Bursalıyım.
Bursa'ya da selam olsun. Peki e, Didemcim, Drama Köprüsü benim Türk Halk Müziği albümümde vardı.
Ben bunu çok severim.
Rahmetli.
Bu köprüden de geçmiştik.
Öyle mi?
Yani daha doğrusu Drama ilinden geçtik. Biz çok sık Yunanistan'a seyahatte bulunuyoruz eşimle. Eee, orada geçerken hep bu türküyü açarız.
Çok da güzel türküdür.
Çok.
Ruhi Su söylerdi rahmetli.
Evet. Dostlar Korosu.
Doğru. Şıkları okuyalım. Koyun, soğuk, taş, boş.
Koyun zannetmiştir.
Süren başladı.
Eee, hatta adam öldürmeyi oyun mu sandın derler. Yani türkünün devamında. O yüzden koyun demek istiyorum.
Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Alayım bir türküyü senden hatırladığım kadarıyla. Hadi hadi alayım.
Yok yok, gerçekten yapamam.
Hadi hadi. Arkadaşlar tam evet. Evet.
<chuckles> Beyazıt Bey, yarın okula gideceğim. <chuckles> Eee, gidebileyim.
Evet. Bir şey olmaz. Ben de eşlik edeceğim.
Siz başlayın o zaman, ben size eşlik edeyim.
Drama köprüsünü Hasan.
Köprüsünü Hasan. <chuckles>
Bu türkünün özelliği aynı yerde durup aynı yerde kalkıyorsunuz beraber. Peki güzeliz. Ne oldu?
Yüz bin olduk.
Abi bir dakika ya, cevabı.
A, olduk.
<laughs> Bayağı.
<laughs>
Daha cevabın ne olduğunu bilmiyoruz. Biz koyun diye söyledik Türkiye ama belki bambaşka taş çıkacak, onu da bilmiyoruz yani.
Belki de değil. Bilmiyoruz, evet.
Görelim cevabı. yüz bin lira cepte.